Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ama ondan önce kısaca bugün Bursa'ya bir bakalım. Ya Bursa'da ilk altılı yakaladık. Fazla bir para vermedi. İkinci altılıyı da maalesef bir yanlış tercihle kaybettik. Şimdi Çerdiğin bankomuzdu. Bizi yanıltmadı, geldi. Galiç'e önerdiğimiz bir attı. Emin Adam yine önerdiğimiz bir attı. Hacer Ekürler e, iyi koştu, kazandılar. Vardı. Hızlı Asiye yine önerdiğimiz bir attı. Airdrop Always Lucky de vardı. Airdrop gelse biraz daha cazip olabilirdi ilk altılı. Last Top'u yine ikinci at olarak verdik. Güzel koştu. Dilbağı taktıktan sonra at farklı koşmaya başladı. El Compadre'nin orayı hepsi vermiştik. Bir terslik olacağını hissettim ve oldu da. Beşinci ayakta bir dört on vermiştim. <clears throat> Bir numara yarıştan çıkınca ekürleri ekledim kendi grubuma. Ee, işte ol, olmasaydım yani YouTube'da da şeye yazardım ama iş yerinde olduğum için yazamadım. Son ayakta maalesef Kurtar Baba'yı tercih ettik. Rakibi bir numara Kral Çeko'ydu. Çeko çok iyi koştu ve yarışı kazandı. beşte kaldık sayılır. Yani işi kendi grubumuza yazdık. Ankara'ya bakalım artık. Hayırlısı bakalım. Ankara'da ne yapacağız? Şimdi günün birinci ayağına baktığımızda tay yarışı, şartlı bir yarışa baktığımda beş numaralı Angel of Sand fena görünmedi gözüme. Mücahit Bayır'la yarın belki biraz sıralamada geride kalabilir. Yani üçüncü dördüncü at çıkabilir. İyi koşar gibi geldi. bir numara Bodulav fena değil. üç numara Sigoş yine iyi. Ve yedi numaralı Kübra Hanım da yine hazır görünen atlardan güzel bir orijini var. Ben beş bir üç yedi sırasını tavsiye ediyorum. Şimdi günün ikinci ayağına baktığımızda apranti yarışı tabii her türlü sonuca açık olabilir ama yani yollara son yarışta toparlandığını gösterdi. Ee, önde de fazla bir kara çelik onu belki yani rahatsız eder mi etmez mi o da tartışılır. E, yollarasının zaten temposuna Yeltay bile uyamıyor yani. Normalde bir de sonlarda direniyor o tempolara rağmen. Yani Abdullah Akdemir iyi sürebilirse çıktığı gibi bu yarışı bitirir bence. Ben banko olarak öneriyorum yani Abdullah Akdemir'e güveneceğiz. İlk, üçüncü aya geldiğimizde de güzel taylar var. Kim favori çıkar bilmem ama beş numara Tek Çaremi çok beğendim. Harika bir kısrak. Her yerde hakimdi, kendinden emindi. Ben kazanmasını bekliyorum beş numara Tek Çaremi. Yani yanına Özgür Su fena görünmüyor. Adana'da güzel bir yarış yaptı ama isteyenler yazsın ama ben Tek Çaremi de banko olarak öneriyorum. Müslüm Butay'ı yarın yine potaya atar diye düşünüyorum. Çok güzel bir Kaysbert yavrusu. Kısrak olmasına rağmen e, ilk yarışındaki derece de güzel. Kendinden fuleleri falan çok güzel. E, yani çok güzel bir at. Özetle Allah nazardan saklasın. Dördüncü koşuya gelelim.
İkinci altılı başlıyor. Ben şöyle bir baktığım zaman ben üç numara Victory Bowl'un bu gruptan üstün at olduğunu düşünüyorum. Uzuna da daha çok seviyor gibi geldi bana. Yani e, büyük bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanacaktır üç numara Victory Bowl. Özcan Yıldırım'dan biraz çekinsem de mesafe uzun, e, yol bulur diye tahmin ediyorum. Sonlarda çok güçlü gelip bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. E, sıralamada belki ikinci, üçüncü at çıkar ama şöyle bir baktığımızda yani Birdnest ilk kez çim koşacak. Efsane Aşk Akın Sözen biniyordu Victory Bowl ama Akın Sözen e, Muzaffer Kılıçser'in atlarına biniyor. Bir de Efsane Aşk'la iki yarış kazandı. Ayrıca Malkoçan'a biniyor. Muhtemelen orayı kıramamış, ona gitmiştir diye. Benimkisi tabii ki tahmin. E, direkt görüşmedim. Ben üç numara Victory Bowl'un çim yarışlarını e, çok beğendim ve bence bu grubu geçmesi lazım. Uygun bir grup kendisi için. Banko olarak öneriyorum. üç numara Victory Bowl'u. E, bu arada ilk altılı değil de ikinci altılı sanki biraz para verebilecek gibi görünüyor. İkinci altılının ikinci ayağına geldiğimizde beş numara Valente bir türlü kazanamıyor. Yarın bunu yapabilir ama <coughs> yanına gelince atın eski Valente değil, ayıramıyor yani. O yüzden yanına at yazacağız. yedi numara Sayra kızım. İyi koştu. Valente'yi de geçmişti bir yarış kafa burun. sekiz numara Balance formda. altı numaralı My Queen Love'un da yarışı fena değildi, Ankara yarışı. Ve son at olarak da ben kıpırdanmalar olan ve ikinci olan on numara Karma Felsefesi'nin de bu mesafede e, iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Hatta yeri kalanlar bir numara Reyna'da Diamantes de fena görünmüyor. Önde fazla rahatsız edilmeyebilir yarın için. altmış bir kilosuna rağmen bir şans yaratabilir. Yani beş, yedi, sekiz, altı, on ve bir sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde altıncı koşu ilk altının son ayağı, ikinci altının üçüncü ayağına geldiğimizde üç numaralı işini bilir. Bence çok şanslı, bu kez Ahmet Çelik binmiş, iyi bir yarış yapar. Bu altı numara Babadağanoğlu startta kalmazsa etkili olabilir. dokuz numara Dar Yüz'de biraz kıpırdanmalar var. Mücahit Bayır'la ters bir yarış yapabilir. on bir numara Ildır Bey'i formda. Bir de burada e, bu yedi numara Yılmaz Hoca bir yarış gördü. Müslüm atlamış üzerine. Zaman zaman uzunda da yarışları var. Yılmaz Hoca da tehlikeli diyorum. üç, altı, dokuz, on bir, yedi. yedinci koşuya geldiğimizde ben beş numaralı Şanlıtay'ın çimi de yapacağını düşünüyorum. Daha önce çimde yarışları var. Bir birkaç, hatta bakayım ne yapmış. Bir dördüncü galiba. Bir üçüncü, bir dördüncü. Ben bu atın yani izlediğim yarışları kadarıyla bu at tempo atı ve uzun mesafe atı, dayanıklılık e, isteyen bir e, at. Yani dayanıklılık gösteren bir at. Bu yarışta da biliyorsun dayanıklılık gerekiyor. Yani iki bin iki yüz metrede ben Şanlıtay'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum.
Bana kalırsa yarışı kazanabilir. Yarın sıralamada geri kalabilir, bilemiyorum. Yani dediğim gibi ben hiçbir zaman bültene bakmadan yorum yapıyorum sürekli. Kendi A G F'm, kendi kafamdaki atlara göre yorum yapıyorum. Ben Şanlıtay'a ilk şansı veriyorum. iki numara Daystorm. Bence uzun mesafeyi bu at da seviyor. Güzel yarışları var. Etkili olabilir Hışman Çizik'le. Bu üç numara Free Solo son yarışta ben banko vermiştim. YouTube'da verdim mi hatırlamıyorum ama e, grubuma banko vermiştim. Bizi yanıltmadı. Güzel koştu uzunda. Ama bu grup biraz sert ama Ahmet Çelik ısrar etmiş bindiğine göre bir beklentisi var diyorum. Onu da yazalım. Ve son at olarak da Maiden'dan çıkan sekiz numara Dynamite Power'ın o günkü yarış derecesi Ceylin Can'dan bile iyi. Ya da aynı aşağı yukarı. O yüzden Müslüm de binmiş. Bu at da aşama gösterebilir. Uzunu seviyor. Bence bunu da yazarsak daha kafamız rahat olur. beş iki üç sekiz arkadaşlar. sekizinci koşuya geldiğimizde Vanessa Ives sekiz numaralı at fena görünmedi. İtmanda gayet iyi. üç numara Flashbang fena değil. beş numara Shredder ve altı numara Kalk Gidelim diyorum arkadaşlar. Bu dört atı yazarsak yeterli olabilir. sekiz üç beş altı. dokuzuncu koşuya gelince beş numaralı Handassa'nın son yarışını çok beğendim. Yani sonlarda çok güçlü geldi ve çok etkili oldu. Ben dikkat ediyorum. Yarın sıralamada geride geri kalabilir bu at. E, altılıyı da güzel bir paraya götürebilir. Bu Abdullah Akdemir yarın iki yarış kazanabilir. E, dolayısıyla e, yazmanızı tavsiye ediyorum. dört numara Büyükkale starttan çıkınca o da fena koşmadı. Yine üç numaralı Kızıloğlum, ben yarışını beğendim. E, bu at daha da bir iyi, iyi yarış yapar Hışman Çizik'te. sekiz numaralı Soydere e, yarın favori çıkabilir diye tahmin ediyorum. Bir de bu yedi numaralı Onuk'tanın da son yarışı fena değildi. Bu beş at arasında geçmesini bekliyorum. beş dört üç sekiz yedi arkadaşlar, e, benim tahminlerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup videolarımıza e, yorum ve beğeni atarsanız seviniriz. Mesaj yazan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Beğeni yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, bizi tavsiye eden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ayrıca ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Hepinize sevgiler, saygılar, bol şanslar. Ankara yarışlarında hepinizin şans yanında olsun. Hoşça kalın.